A, B ve C sayılarının hangisinin büyük olduğunu bulmak istiyorsak bu soruda A, B ve C nasıl sayılar onları anlamak zorundayız. Önce 2 üzeri A'nın 20 çıktığına bakalım. 2'nin hiçbir tam sayı kuvveti 20 yapmaz. O zaman A yaklaşık olarak kaçtır? Öyle bulmaya çalışacağız. 2 üzeri A 20 çıkmış. 20 dediğimiz sayı 2'nin 4. kuvveti olan 16 ile 2'nin 5. kuvveti olan 32 arasındadır. Dolayısıyla 2 üzeri A'nın 20 olmasını istiyorsak A 4 ile 5 arasında bir sayıdır. Hatta şöyle diyelim, daha düzgün matematiksel olsun. A 4 ile 5 arasında bir sayıdır. Benzer yorumları şimdi B için yapacağız. 3 üzeri B 30'muş. Hemen 30'u inceliyoruz. Demin nasıl 20'yi incelerken 2'nin hangi kuvvetleri arasında diye düşündüysem 30, 3'ün hangi kuvvetleri arasında düşüneceğiz. 3'ün hangi kuvvetleri arasındadır 30? 3 üzeri 3 27 yaptığı için 3 üzeri 3 olan 27'den büyük. 3 üzeri 3'ten sonra gelen kuvvet olan 3 üzeri 4 yani 81'den küçüktür. O zaman 3 üzeri B yani 30 3 üzeri 3 ile 3 üzeri 4 arasındaysa demek ki 3'ün üstündeki B de 3 ve 4 arasında bir sayıdır. Son olarak aynı şekilde 5 üzeri C'ye bakacağız. 100'ü inceleyeceğiz. 5'in hangi kuvvetlerinin arasındadır acaba 100 diye. 5'in birinci kuvveti 5, 5'in ikinci kuvveti 25, 5'in üçüncü kuvveti 125. Geçtik 100'ü. O zaman 5'in karesi olan 25 ile 5'in kübü olan 125 arasındadır 100. Demek ki C de buradaki kuvvetler olan 2 ve 2 ve 3 arasındadır. Demek ki A 4 küsur bir sayı, B 3 küsur bir sayı, C de 2 ile 3 arasında olduğuna göre 2 küsur bir sayı. O zaman bunları küçükten büyüğe sıralayacaksak en büyüğü A'dır, sonra B gelir, sonra da C gelir. En büyük A olduğu için büyüktür B büyüktür C şeklinde yazdık. Doğru sıralama böyle olmalı. Öğrenci kardeşlerimizi zorlayabilen bir soru. Dikkatlice dinleyin lütfen. Bu sayılardan hangisi daha büyük? Nasıl anlayacağız? Tabanlar farklı, üstler farklı. Anlamanın yolu ise üstler aslında 40, 60, 80 biraz ipucu veriyor. Üstleri aynı sayı haline getirmemiz gerekiyor.
Aynı sayı haline getirmek için 40'ı, 60'ı ve 80'i bölen en büyük sayıyı bulmamız gerekecek. Kim o en büyük sayıyı nasıl bulacağız? OBEP'le yapacağız. Ortak bölenlerin en büyüğüyle yapacağız. 40, 60 ve 80. İsteyenler yanına bir çizgi çekip uzun uzun OBEP bulabilir ama aslında hem 40 hem 60 hem 80'i bölen en büyük sayı burada biraz kolayca gözüküyor, 20'dir. Neden bu 20'yi buldum biliyor musunuz? Hepsinin üstünü 20 yapacağım. Nasıl 20 yapacağım bakın şimdilik. A eşittir 20 yapacaksam 40 2 çarpı 20'dir. O zaman şöyle yapacağım. 3 üzeri 2'nin 20. kuvveti 2 kere 20 nasıl olsa 40 yapar. 3 üzeri 40 olur. Aynı şeyi B için yapacağım. OBEB'i 20 buldum. Onun sayesinde soruyu çözeceğim. Kim daha büyük, kim daha küçük sıralayacağız. 60 3 çarpı 20'dir. O zaman 2 üzeri 3'ün 20. kuvveti dedik. Gördüğünüz gibi 20 hep dışarıda kalacak şekilde üssünün üssü olarak yazıyoruz. 7 üzeri 80'e geldi. 80 de 4 çarpı 20'dir. O zaman 7 üzeri 4'ün 20. kuvveti olacak. Düzenlersek 3'ün karesi 9 yapar. Demek ki A 9 üzeri 20'ymiş. B'yi düzenleyelim. 2'nin kübü 8 yapar. Demek ki B 8 üzeri 20'ymiş. 7'nin 4. kuvveti 7, 49, 343. Bir daha 7 ile çarpacağız. 2100, 2380, 2401 yapıyor galiba. 2401 üzeri 20. Bu durumda A mı büyük, B mi büyük, C mi büyük diye anlamak kolay çünkü üçünün de üssü aynı oldu. O zaman tabanlara bakarım. C açık ara en büyük. O zaman C büyüktür, B büyüktür A. Küçükten büyüğe sırala diyor. Hadi sıralayalım. En küçük kimi bulduk? B'yi bulduk. Sonra A, sonra da C. Demek ki bu gibi sorularda üslerin OBEB'ini en dışa yazarak çözmeye çalışacaksınız. A, B ve C'den hangisi büyük diye anlamak istiyorsak yine üstlerine konsantre olmak zorundayız. Üstlerdeki eksi 33, eksi 22 ve eksi 11'in içindeki en büyük ortak böleni bulacağız. Yani OBEB'ini bulacağız. Hem eksi 33'ü hem eksi 22 hem eksi 11'i bölen en büyük sayı gözüküyor, artı 11'dir. O zaman bu üç ifadenin üstünü de 11 yapmaya çalışacağız. Nasıl yapacağız bakalım. Eksi 33 eksi 3 çarpı 11'dir. Dolayısıyla 2 üzeri eksi 3'ün 11. kuvveti dersek 2 üzeri eksi 33 olur. Üstelik üstte 11 olmuş olur. Aynı mantıkla gidiyoruz. Eksi 22 eksi 2 çarpı 11'dir. Dolayısıyla 3 üzeri eksi 2'nin 11. kuvveti oldu.
Eksi 11 de eksi 1 çarpı 11'dir. O zaman 7 üzeri eksi 1'in 11. kuvveti oldu. Üsler aynı, tabanlardan kim büyükse o büyük, kim küçükse o küçüktür. Düzenleyelim tabanları. 2 üzeri eksi 3, 1 bölü 8 yapar. 3 üzeri eksi 2, 1 bölü 9 yapar. 7 üzeri eksi 1 de 1 bölü 7 yapar. Demek ki tabanı en küçük olan 1 bölü 9'dur. O zaman B en küçük, sonra A, sonra C gelir.